Bir anda kimse artık aramaz olur. Mesajlar azalır, davetler kesilir, sohbetler yüzeyselleşir eğer hala oluyorsa. Etrafına bakarsın ve fark edersin, yalnızsın ama en ürkütücü olan, insanların arasında bile yalnız hissetmendir. Eğer şu anda bunu yaşıyorsan derin bir nefes al. Bu bir zayıflık değil, bu bir ceza değil, belki de bu bir hata bile değil. Birçok insan bu noktaya geldiğinde bir yerde başarısız olduklarını düşünür, unutulduklarını hissederler. Peki ya bu yalnızlık aslında gerçekten olgunlaşanların geçmek zorunda olduğu bir evreyse? Carl Jung, hayatın bizi zaman zaman derin bir içe çekilişe götürdüğünü söylerdi. Bir ceza olarak değil, bir hazırlık olarak. Dış dünya anlamını yitirir. Maskeler düşer. Oyalayıcı şeyler artık yetmez ve geriye kalan tek şey sensin, İçindeki her şeyle birlikte. Evren bu sessizlikte sana neyi göstermek istiyor? Neden şimdi, bu kadar deneyimden sonra kendini bu kadar kaybolmuş hissediyorsun? Bu boşlukta saklı bir bilgelik var. Ama o bağırmaz, fısıldar. Ve yalnızca diğer tüm sesler sustuğunda duyulabilir. Bu video, o sessizliğin içinden bilinçle geçmen için bir davet ve evrenin neden seni izole ettiğini, belki de nihayet kendini bulman için yaptığını anlaman için burada. Bu bölüm, kişinin yaşamında ilk kez o yoğun sessizliği fark ettiği ana odaklanıyor. Dostlukların uzaklaştığı, ilişkilerin solduğu, içe dönüşün kaçınılmaz olduğu an. Ama henüz bunun bir dönüşüm olduğunu anlamadığı o kırılgan nokta, bir sabah uyanırsın ve hayat sanki senden uzaklaşmış gibidir. Kimse sormaz, nasılsın diye. Kahve içtiğin dostlar yavaşça hayatından çekilmiştir. Aile bireyleri kendi yoluna gitmiş, çocuklar büyümüş, eşin belki de artık uzaktır. İlk başta bunu normal bir dönem sanırsın ama zaman geçtikçe sessizlik derinleşir. Ve bir noktada fark edersin, sadece yalnız değilsin. İzole olmuş gibisin. İçten içe şu soruyu sorarsın. Ben ne yaptım da her şey bu hale geldi? Ama belki de doğru soru bu değildir. Belki de sormamız gereken şudur. Hayat bana neyi göstermek istiyor? Carl Jung'a göre insan bazen ruhsal olarak büyüyebilmesi için toplumdan geri çekilmek zorundadır. Bu geri çekiliş bir hata değildir, bir çağrıdır. Ve bu çağrı çoğu zaman sessizlikle gelir. Dışarıdaki dünya artık seni eskisi gibi tatmin etmez. Kalabalıklar boğar. Yüzeysel sohbetler içini acıtır. Kendini sürekli yorgun, ilgisiz ve kopuk hissedersin. Bu bir krizin başlangıcı değil, bu dönüşümün ilk işaretidir. Çünkü bazen hayat tüm gürültüyü susturur. Sadece kendi sesini duyabilmen için. Ve eğer şu an bu sessizliğin içindeysen, bilin ki bu bir son değil.
Bu, daha derin bir senin doğmaya başladığı yerdir. Bu kısımda yalnızlığın aslında bir işaret olduğunu, hayatın bizi dış dünyadan bilinçli bir şekilde çektiğini ve bunun ardında daha büyük bir anlam yattığını Jung'un perspektifiyle işliyoruz. İnsan yalnız kaldığında ilk hissettiği şey reddedilmişliktir. Sanki herkes beni terk etti dersin. Ama ya bu terk ediliş değilse, ya hayat seni bilinçli olarak geri çekiyorsa? Carl Jung şöyle der: İnsan bir birey haline ancak toplumdan belli bir ölçüde çekilerek dönüşebilir. Bu yalnızlık hissi ruhun kendiyle yüzleşmeye hazırlanmasıdır. Evren seni dış etkenlerden uzaklaştırır çünkü artık dışarıda değil, içeride keşfetmen gereken bir şey vardır. Sen bu sürece bir düşüş diyorsun. Ama ruh buna başlangıç der. Çünkü bir şeyin gerçekten doğması için önce geri çekilmesi gerekir. Tohum bile toprağa gömülür, karanlıkta çatlar. Sen de şu an ruhsal olarak o toprağın içindesin. Ve bu yalnızlık bir gömülme değil, bir kök salmadır. Zor mu? Evet. Ama ruhsal olgunlaşma asla kolay gelmez. Yüzleşmeler, sorgulamalar, kopuşlar hepsi bu çağrının parçalarıdır. Jung'a göre bu dönem bireyleşme sürecinin başlangıcıdır. Artık sen başkalarının beklentilerine göre yaşayan biri olmaktan çıkıp kendi özünle temas kurmaya başlıyorsun. Ve bu temas sessizlikte gerçekleşir. Kalabalıklar değil, içsel bir çağrı bu. Bu yüzden eğer şu an hayat seni geri çektiyse belki de zamanıdır. Zamanı gelmiştir kendine dönmenin. Mükemmel. Şimdi dönüşüm sürecinin kalbine giriyoruz. Yalnızlık artık sadece bir durum değil, bir içsel çalışmanın alanı oluyor. Bu bölümde Jung'un bakış açısıyla izolasyonun ruhsal doğumhane olduğunu göstereceğiz. Hiç bir şey yapmıyor gibi görünürsün ama aslında içeride her şey değişmektedir. Dış dünya seni unuttu sanırsın ama belki de sen içeride yeniden doğuyorsundur. Carl Jung, içsel geri çekilişin insanın kendine doğru atacağı en önemli adım olduğunu söyler. Çünkü ruh kalabalıkta değil, yalnızken büyür. Bu dönem bir tür ruhsal kuluçka halidir. Bir şey henüz tam olarak görünmese de içten içe oluşmaktadır. Tıpkı bir bebeğin anne karnında sessizlikle büyümesi gibi senin de yeni benliğin bu içe dönük karanlıkta şekilleniyor. Fakat bu süreç konforlu değildir. Hiçbir şey olmuyormuş gibi hissedersin. Sıkılırsın, daralırsın, kendi düşüncelerinden kaçmak istersin. Ama tam da burada dönüşüm başlar çünkü bu boşluk aslında seni saflaştırır. Sana neleri gerçekten istediğini, nelerin seni tükettiğini, kim olmadığını fark ettirir.
Ve bu farkındalık seni daha önce hiç bilmediğin bir merkeze götürür. Artık dış dünyaya uyum sağlama çaban geride kalmaya başlar. Yerine iç dünyana kök salma arzusu gelir. Bu yüzden izolasyon bir durgunluk değil, bir arınmadır. Jung'un dediği gibi karanlık olmadan ışık bilince çıkamaz. Şu anda yaşadığın yalnızlık, sessizlik ve içsel boşluk hepsi seni daha sahici bir varoluşa hazırlıyor. Çünkü bazen en büyük değişim en sessiz anlarda olur. Harika. Şimdi dönüşümün en belirgin ve gerçek katmanına geçiyoruz. Yüzleşme. Bu bölüm uzun yıllar boyunca bastırdığınız ve görmezden geldiğiniz kendi parçalarınızla baş başa kaldığınız o derin, şok edici aşamayı anlatıyor. İzolasyonun ilk günlerinde belki sadece bir sessizlik vardı ama zaman geçtikçe bu sessizlik yerini yankılara bırakır, geçmişin yankılarına, sakladığın korkulara, bastırdığın acılara, kaçtığın her şey şimdi karşındadır. Artık dışarısı sustuğuna göre içerideki sesler konuşmaya başlar. Carl Jung bu aşamayı gölgeyle karşılaşma olarak tanımlar. Gölge, kişiliğimizin reddettiğimiz, bastırdığımız ve görmek istemediğimiz tarafıdır. Kıskançlıklar, öfkeler, suçluluklar ya da sessizce taşıdığımız kırgınlıklar. Ve yalnız kaldığında bu gölge artık seni görmezden gelemezsin. Geceleri uykusuz bırakan düşünceler, neden bu kadar yoruldum, neden bu kadar kırıldım soruları, hepsi gölgenin sesidir ama korkma. Çünkü Jung'un dediği gibi kişi gölgesini bilince çıkarmadan aydınlanamaz. Bu yüzleşmeler acı verse de seni parçalayan değil, seni bütünleştiren şeylerdir. İçindeki küçük çocukla, ertelediğin seçimlerle, görmezden geldiğin arzularla yüz yüze gelirsin. Artık sadece hayatta kalan değil, kim olduğunu gerçekten anlamaya başlayan birisin. Ve her gözyaşı, her iç çekiş sana biraz daha seni geri getirir. İç dünyanda açılan bu alan dönüşümün kutsal zemini olur. Kaçtığın her şeyle yüzleştiğin anda artık maskelere ihtiyaç kalmaz. Çünkü artık görünmekten korkmazsın. Ve bu özgürlüğün ilk adımıdır. Şahane. Şimdi geldik dönüşüm yolculuğunun en büyüleyici noktasına. Artık sadece kırık parçalarınla değil, içindeki derin ve gerçek özle tanışmaya başlıyorsun. Bu bölümde Jung'un self kavramını sade ama etkileyici bir dille açacağız. Egoyu aşan o içsel bütünlük hali.
Bir gün o sessizliğin ortasında başka bir ses duymaya başlarsın. Bu ses endişeyle değil, dinginlikle konuşur. Bu ses onay beklemez. Sadece var olur. Ve işte o an anlarsın. Artık içindeki gerçek benlik, self, ortaya çıkmaya başlamıştır. Carl Jung'a göre insanın hayat boyu süren en derin yolculuğu kendi selfine ulaşmaktır. Self, ego gibi dış dünyaya göre şekil almaz. O her zaman oradadır, sadece susturulmuştur. Ve yalnızlık, onunla yeniden buluşabilmen için gereken sessizliği yaratır. Artık onaylanmak için yaşamadığını fark edersin. Kendini açıklamak, ispatlamak zorunda hissetmezsin. Sadelik kıymetli olur. Sessizlik şifa gibi gelir, yıllarca dış dünyanın kalabalığında boğulmuş benliğin şimdi içten içe bir bütünlük hissiyle dolmaya başlar. Daha az ama daha sahici insanlara yönelirsin. Az konuşur, çok hissedersin çünkü artık gerçek olmaktan başka bir amacın yoktur. Jung şöyle der, self tüm karşıtlıkların merkezde birleştiği noktadır. Artık ne tamamen karanlıksın, ne tamamen aydınlık. Sen tüm parçalarınla bir bütünsün ve bu bütünlük hissi dışarıdan değil, içeriden gelir. Kimse seni görmese bile sen kendini görmeye başlamışsındır. Artık ruhunun sesi netleşir ve bu ses seni sen yapacak yolu fısıldar. Bir zamanlar dış dünyaya ait olmaktan korkarken şimdi bir soruyla karşılaşırsın. Nasıl geri döneceksin? Her şey seni değiştirdi. Peki ama bu değişimle dışarıdaki dünyaya nasıl uyum sağlayacaksın? Artık kendini bulmuşken eski ilişkiler, eski işler, eski hayaller seni yeniden tanıyabilir mi? Carl Jung, bireyleşme sürecinde bir kişinin özüne kavuşmasının sadece içsel bir yolculuk olmadığını, aynı zamanda dünyaya yeniden katılmak gerektiğini söyler. Ancak bu kez eski benliğinden farklı bir şekilde kendi doğrularına sadık kalarak geri dönmelisin. Hayata geri dönmek bir kayıp değil, bir yeniden doğuştur. Ve dönüşüm geçirmiş bir insan eski dünyasında yer bulamayabilir. Ama bu yeniden bir yer yaratma fırsatıdır. Artık etrafındaki sesler seni bozmaz. İnsanların beklentileri seni şekillendirmez. Çünkü artık sen içindeki doğrudan yönlendirilensin. Jung'un dediği gibi gerçek insan içinde bulunduğu toplumla yüzleşebilir. Çünkü artık toplumun onayına ihtiyaç duymaz. Bu bölüm artık kim olduğuna sadık kalarak dünyaya nasıl geri döneceğini keşfetmekle ilgilidir.
Yalnızlık başlangıçta seni korkutmuştu. Bir boşluk gibi hissedilmişti, bir kayboluş. Ama şimdi bu sessizlik başka bir anlam taşımaya başlar. Evren seni izole ettiğinde aslında seni kendi özüne davet etti. Bu yalnızlık bir tür içsel keşif ve yenilenme fırsatıdır. Jung'a göre her içsel yolculuk sonunda bir keşif ve bir dönüşüm sunar. Yalnızlık seni parçalarından birleştirir. Sessizlik seni hayattan koparmaz, tam tersine hayatın özüne seni daha yaklaştırır. Artık yalnızlık bir ceza değil, bir fırsattır, bir davettir senin gerçeğini bulman için. Bu dönemin sonunda seni anlamayanlar bile seni takdir etmeye başlar. Çünkü sen artık özgürsündür. Her şey seni tanımadığında bile sen kendini tanıyorsun. Carl Jung'un dediği gibi izole edilmiş olmak sadece bir hazırlık sürecidir. Her şeyin sonunda içsel bir bütünlük doğar. Evrenin seni yalnızlığa çekmesi, seni seninle buluşturmak içindi. Ve şimdi bu keşif seni özgür bırakır, eski senle değil, yeni senle. Bu video, yalnızlığın bir ceza değil, bir hediye olduğunu anlamana yardımcı olmak içindi. Çünkü bazen en büyük hediyeler sessizlikte gizlidir ve bu yolculuk senin hakikatinle sona eriyor. Eğer bu yolculuk sana dokunduysa, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yalnızlık bir davettir ve sen bu çağrıyı duydun. Kendini bulma yolculuğunda seninle olmak için buradayız.